Sevgili gençler, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. Bu güzel nimet sofrasında bizi buluşturan Milli Eğitim Müdürümüze ve öğretmenlerimize de teşekkür ediyoruz. Gençler, geleceğinizi ve istikametinizi belirlemeniz, bu toprağın kültürüne göre istikametinizi belirlemenizdir. İstikametiniz de yolunuz da açık olsun. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı iftarlar diyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanımız konuşacak. Çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Gençlerin abisi bir belediye başkanımız var.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gençlerin olduğu yerde enerji olur. Gençlerin olduğu yerde coşku olur. Tamam, bugün yoruldunuz ama enerji olmadan olmaz. Esenler'de çok güzel eserler ortaya kondu. Buna bizim de katkımız var, desteğimiz var. Ama bütün bunları önderlik eden, bize talep eden Sayın Belediye Başkanımız Tevfik Göksu'ya teşekkür ediyoruz. Bir alkış istiyoruz. Gerçekten Esenler'e güzel eserler kazandırdı. Teşekkürler Tevfik Başkan. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum.